Merhaba canlar, yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Hala 20 TL bunlar. Bir hatırlatayım dedim. Arkadaşlar bunlar ilkbaharda çok pahalı olacaklar. Bakın şöyle büyükleri var, yavruları var. Ve tabii ilk alana en büyüklerini seçeceğim. Arkadaşlar şöyle şunları göstereyim. Bakın şunlarda da var arkadaşlar. Bunları yeni ektim ama evde var daha. Kasada var. Bakın şöyle arkadaşlar var. Tür bende çok arkadaşlar. Şöyle güneşli bir günde şöyle bir çekeyim dedim yavrularımızı. Arkadaşlar yavru bu taraftan da öbür tarafta bittiği anda burada başlayabilirim. Burada çok güzel bitkiler var. Bak şöyle bir katalaşmış. Bakın morarmış bitkiler var. Farklı türler de var arkadaşlar. Kara kız falan hepsi yavrulandılar bakın. Ben de video çekince fark ettim. Videoda daha güzel görünüyor. Arkadaşlar şurada çok güzel bitkilerim var. Gerçekten ben ucuz satmamın sebebi bakın. Burada sırada çok ekmem gereken bitkiler var. Sökülmüş var, diğerler var. O yüzden uyguna veriyorum. Bakın şunlardan da koyabilirim hediye olarak yılan kaktüsünden. Bakın arkadaşlar şöyle büyük boy, çok büyük boy olanlar da var. Bir elim kadar büyük. Şunlardan da gönderebilirim arkadaşlar. Çok bitki alırsanız onlar da 20 TL. Hiç fark etmez. Onlar da 20 TL'den veriyorum. Buradaki şeylerim de boz rengi almış. Hafif morarmaya başladılar. Bakın. Çok güzel ghostlar var. Bakın aralarda sarı kız var. Letizam var. Bakın kızarmadan mı kızaracak yeşil olan bakın. Şöyle o kıpkırmızı olacak. Bakın jelibonlar kızardı. İyice kızarmaya başladılar arkadaşlar. Bitki burada çok. 20 TL'den alırsanız büyük boyları da dahil 20'den sayarım. Şunlar da zaten saksı dolusu 100 TL'dir. Hatırlatayım. Tekrar tekrar sormayın diye. Şurada gerçekten çok büyük ve çok güzel bitkilerim var. Bakın.
Şöyle bir verigatalaştılar. Bakın. Büyük boy. Kocaman. Şöyle siz diğer bitkilerden aldığınızda şunu da aynı fiyatta sayabilirim. Büyük boylarda. Bakın. Şunun güzelliğine. Şu. Hem büyük hem güzelleşti. Böyle bir buz rengi aldı. Hafif morarmaya başladılar. Arkadaşlar şöyle büyük boylar hepsi. Çoklu satış yaptığımda hepsini 20 TL'den sayabilirim. Şu anda kampanyam var. İlkbaharda olmayacak bu fiyat. Bakın moraran türler var. Bir de çok yavrulu türler var. Şöyle bir tane alıyorsun ama çok var yavrulu halinde. Bir tane alırsanız ama çok bitkiye sahip olabilirsiniz. Çok var çünkü, bakın şöyle gösteremedim. Bakın şöyle arkadaşlar. Bunlar adet olarak veriyorum. Şunun hariç. Bunu çoğaltacağım ilkbahardan. Bunu şöyle bir dalını 20'den verebilirim. Tümünü değil. Ama geri kalan hepsi arkadaşlar şöyle dolu dolu. Bakın dolu dolu yavrulu. Hepsi aynı fiyattır. Bakın şöyle nasıl güçlü güzel. Hepsi aynı fiyat arkadaşlar. Sarı kızdan var. Bakın şöyle. Daha sararamadı. Şöyle mini türümden var. Bir daha büyük türümden var. Burada gerçekten çok güzel bitkiler var. Arkadaşlar şurada da aynı şekilde. Bakın şu büyükler arkadaşlar. 5 kiloluk bir 5 litrelik bir saksıyı dolduracak kadar büyük kaktüslerim var. Bunlar 50 TL. Bakın. Adeti 50 TL. Şöyle en büyüklerinden de seçebilirim. Zaten kendiler çok büyümüşler. Şöyle uzaktan alayım. Bunları 70-80 TL canlı yayında satıyorlar. Bunun kadar büyük değiller arkadaşlar. Şundan da var arkadaşlar. Bundan da şöyle 2 kilo üçlü baş 20 TL verebilirim. Orada şeyim var, huvartiyam var. Onda da vardır. Baya var, iç altta yavru var. Ondan da verebilirim isteyen olursa.
Arkadaşlar şu saksını satma sebebim bu ilkbaharda çok güzel gider. Bunun yaprağı, toprağı çok az arkadaşlar. Bunu 20 TL'den vereceğim sebep budur. Toprak koyacağım. Bayağı ağzına kadar doldurup tekrar ekeceğim. Bir kompost toprağıydı. O yüzden bunu 20'den satıyorum şu anda. Bitsinler diye. İyice görün, bayağı büyükler. İnanın yeni başlayanlar için harika olur. Çünkü hem yaprakları duruyor hem yavrulanmış bir şekilde. Siz yeni başlayanlara hediyelerim de çok olacak. Sözüm var benim yeni başlayanlar için arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Hediye çok koyacağım. Yeni başlayanlar için katkım olsun. Onlar da kendine bir iş yapsınlar, iş kursunlar. Uğraşsınlar evlerinde, balkonları varsa, bahçeleri varsa bence uğraşsınlar. Değer yani, parası fazla olmasa da uğraşı olur, harçlığı olur. Hediye bol koyarım. İnanın 200 TL'lik bir şey alsanız 50 TL'lik, 100 TL'lik yine bir hediye koyarım. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar şu kadar olsun videom. Bu tarafta da bitki çok. Ön tarafta da 500'e 400'e koydum. Satışa koydum. Şundan birer tane hediye koyabilirim. Bakın şöyle büyük halinden. Birini söylemiştim de diğerini söylememiştim. Şöyle birer tane büyükten hediye koyabilirim. Onların üstüne. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Kendinize iyi bakın.